Türkiye'de aşılama süreci devam ediyor.
Renklere göre ayrılan haritada Güneydoğu Anadolu bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesinin kırmızı durumda olduğu görülüyor. Şanlıurfa'nın aşılamadaki oranı ise yüzde kırk dört nokta altı olarak görüldü.
Yani ben herkesin yaptırmasını istiyorum çünkü bu bir pandemi.
İkinci doz aşılamada Şanlıurfa son sıralarda yer aldı.
Norveç'te şu anda herkes sokakta geziyor. Maskesiz, herkes aşı olmuş. Şanlıurfa ise yüzde kırk altı veya yüzde kırk bir olarak aşılama oranı yüzde kırk altı ve yüzde kırk bir olarak görünüyor.
Aşı oldunuz mu?
Hayır, olmadım.
Ee, olmayı düşünüyor musunuz?
Evet.
Ne zaman?
Üniversite öğrencisiyim zaten, olmam lazım. Şartmış iki aşı.
Fabrikada çalışıyorum. İkinci doz aşımı oldum. Ee, Biyotek.
BioNTech oldunuz.
İki aşı yaptım.
İki aşı yaptınız. Aşı yaptırmak istemeyenler var. Ee, Siz onlar için neler söylersiniz?
He. Yaptırmakları şarttır. Mühim yaptıracaklar. Yaptırmasalar çıkamazlar dışarıya.
Bilimsel olarak hareket etmek lazım. Doktorlar ne diyor? Profesörler ne diyor? Ona bakmak lazım. Bir de dünyanın her yerinde aşıya, aşılamaya çok büyük bir ilgi var. Bizim de aşı olmamızda fayda var. Yani faydalı olmamış olsa milyonlarca insan gidip aşı olmazdı. Bu kadar yüz binlerce doktor gelir aşı olun demezdi. Onun için eğer sağlıklı bir yaşam istiyorsak aşı olmak zorundayız.
Peki aşılamanın zorunlu hale getirilmesi konusunda vatandaşlar ne söylüyor?
Neden biz yaptık? Ne için mesela? Hastalanmamak için. Onun için olmayanlar da aşı olsun. Biz olduk, hani bir şey oldu mu? Öldük mü? Olmayanlar da olsun yani, aşı olsunlar.
Şu an şu durumda zorunlu hale gelmesini istiyorum ama ne kadar güvenilir bilmiyorum. Allah bilir.
Bence çok yanlış bir karar. Çünkü insanlar yapmak zorunda değiller, bir şeyleri zorunlu kılmak ne kadar doğrudur bilmiyorum. Bence yanlış bir şey ama tabii.
Aslında bu biraz da sağlık il müdürlüklerinin işi, biraz daha doktorların işi, biraz daha aşı olmayı cazip hale getirmeleri lazım. Aşının herhangi bir yan etkisinin olmadığını, aşının herhangi bir hastalığa yol açamayacağını, bunu topluma biraz daha iyi anlatmak lazım. Bu daha iyi anlatırsa ben inanıyorum ki bu aşı konusunda katı olan insanlar da gidip aşıların olacaklar ama e, olmalı mı insanlar? Evet, herkes aşı olmalı ve olmak zorunda.